Merhaba arkadaşlar, bir sınıfın tümüne uygulanan bir sınavda öğrencinin doğru sayılarına ait bazı bilgiler verilmiş. Bu sınavda on doğru yapan öğrenci sayısı yedi doğru yapan öğrenci sayısının karesi. O halde arkadaşlar yedi doğru yapan öğrenci sayısına x diyecek olursak on doğru yapan öğrenci sayısı x kareye eşittir. Ve bu sınıftaki tüm öğrencilerin doğru sayılarının o aritmetik ortalaması dokuza eşit. Aritmetik ortalamayı biz nasıl bulacağız arkadaşlar? Toplam doğru yanıt sayısını sınıftaki öğrenci sayısına böleceğiz. X kare kişi on doğru yaptıysa toplam doğru sayısı on x kare artı yedi çarpı x artı beş çarpı iki on bölü sınıftaki öğrenci sayısı x kare artı x artı ikiye eşittir. Ve bu ortalamanın kaç olduğunu biliyoruz arkadaşlar? dokuz olduğunu biliyoruz. O halde karşıya atacak olursak on x kare artı yedi x artı on eşittir dokuz x kare artı dokuz x artı on sekiz. Karşıya atıyorum arkadaşlar. on x kareden dokuz x kare çıktı. X kare yedi x eksi dokuz x eksi iki x ve eksi sekiz eşittir sıfır. Bunu da arkadaşlar x eksi dört çarpı x artı iki eşittir sıfır şeklinde çarpanlara ayırdığımızda köklerimizden biri dört, diğer kökümüz ise eksi iki olur. Yalnız x öğrenci sayısı olduğuna göre negatif alamam arkadaşlar. O halde x dörde eşittir. Soruya bakalım. Soruda bu sınıfın mevcudu kaçtır? Mevcudu arkadaşlar x kare, şöyle yazalım mevcudu. X kare arkadaşlar x'i dört bulmuştum. on altı artı yedi doğru yapan x dört ve iki kişi de beş doğru yapmıştı. Topladığımızda yirmi iki olarak bulacağız. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.